Neyse. Hop. Gio seni paylaştı. Ne dedi Gio? Gio ne paylaşmış bakayım? Duman çıkıyor. Kolunu kaldırma demiş. Tamam. Gio ne paylaşmış benimle alakalı? Duman çıkıyor. Arkadaşlar çıkabilir. Isınıyor çünkü. Hatta yanıyordur. <laughs> Yanmıyordur. Da yani ısınıyor ya. Isı veriyorum burada maşadan. O yüzden. Günah aşkım yaptırma. Bilmiyorum. Dövmeli kızlar güzel duruyor. O yüzden dövme yaptırmak istiyorum. <laughs> Bacaksız kedi. <laughs> Teşekkür ederim ayıcık için. Dövmen ÖBFC dövmesi olsun. Onu zaten yaptıracağım ki. Kelebek yaptır. Kartal dövmesi. Aa, ablam geldi. Bileğinin sonsuz işareti. Sonsuz işareti çok klasik olmaya başladı. O yüzden istemiyorum. Sana bir soru. Dedenin torunu kim demiş. Ben. Dedemin torunu benimdir. Birkaç tane seçeneği var. Gerçekten yandı kulağım. Yufus!
Efendim?
Saçlarımı yapmak ister misin?
Dur bekle, geliyorum. Şu YouTube şeyini hallediyorum.
Kaç dakikaya geleceksin?
Sen yapa dur.
Zaten az kaldı. Of ya. Saçlarımı yapmayacaksan niye sevgilimsin ya? <laughs> Özcer Busfam. Teşekkür ederim öpücük için. Saçlarımı yapmayacaksan niye kuaförsün? Başka kızların saçını yapmak için mi? Yufus. Özcer Busfam. Teşekkür ederim öpücük için. Aslı Su.
Yufas. Yufas.
Bir saniye.
Hadi lan. Esma teşekkürler acık için. Bana ver ben yapayım. Tamam al. Yusuf hadi.
Aşkım bir saniye, bir saniye. Şunu ben yaparsın diyorsun, bir saat sonra paylaşacağım yani ya.
Yap lan saçımı. <laughs>
Arkadaşlar YouTube videomu paylaşamazsam Özgür yüzünden, ben şimdiden söyleyeyim size.
Teşekkür ederim.
Şu an YouTube videosunu ayarlıyordum, beni bıraktı, ayarlattırmıyor.
O tarafı zaten yapmışım. <laughs> Beni kandırmaya çalışma. Burayı yapmadım. <laughs> Crazy teşekkür ederim.
İnşallah seninle bir işim olur da o zaman bak YouTube paylaşacağım zaman ben yayın açacağım, alacağım seni, paylaştırmayacağım. Görürsün sen. Tutacağım kulağından böyle. Geleceğim.
<laughs> Nasıl getirdim seni? Woo, gözlük. Teşekkürler. <laughs> Hadi lan Özgür. Biz de böyle kardeş. İnşallah.